Aynen. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan. Bugün sizinle gene bir vlog çekiyoruz. Okul günüsü gördüğünüz gibi. Bugün günlerden pazartesi. En nefret edilen bir gün. Çünkü haftanın başlangıcı yani. Sevilmez. Şimdi benim 9'da dersim vardı. O yüzden 6'da kalktım. İşkence gibi. Bugün 3 dersim var. İşte 11'de animasyon dersim bitiyor. 11'den işte ondan sonra temel tasarım dersim başlıyor. Ondan sonra saat 1'de de illüstrasyon dersim var. Saat 4'e kadar. Ondan sonra cıma. Öyle arkadaşlar, şimdi Aya'yla oturuyoruz. Aya ve ben. Çay içeceğim. Çünkü midem ağrıyor biraz. Sıcak çay içince geçiyor. Öyle. İrem geldi. <laughs> Güzel olmuş.
Hocam bakar mısınız be?
Beğendim.
Hazırlandık geldik sınava.
Evet, burada da Aya var. Çöp adamını yapmış. Öyle dersteyiz.
Kardandan adam yapsak.
Şimdi Ebru Hoca'nın dersi.
Ben ne kadar makyaj yapmışım lan?
Ebru Hoca'nın dersine gireceğiz. İrem ilk defa denemediği kahveyi aldı.
Şu. Kahve değil, sıcak çikolata.
Neydi? Karamelli sıcak çikolata.
Sıcak çikolata mı karamelli? O salak yüzünden aldım. Ben bir şey... Ay ne çizim ya.
Tam bir daire ve elipsler için hizalarınızı, yatayları, dikeyleri
Mal mısın?
Evet arkadaşlar, bizim şey bitti. Temel tasarım dersi. Şimdi illüstrasyon dersi var. Saat 1.30'da. Yarım saat.
Çok heyecanlıyız.
Yarım saatimiz var.
Çok en sevdiğim derse gireceğim şimdi. Valla.
Yarım saatimiz var. Biz ne yapacağız bilmiyoruz.
Sınıfta otururuz, ne yapacağız? Yarım saat 10 dakikada geçer zaten. <laughs>
Harbiden. Öyle yani.
Ene yani.
Sınıfa gidiyoruz.
Ene. Aynız yani.
Şimdi İrem'le çay içiyoruz. Çaylarımız. İrem havalı gözüksün diye kapağı kapattı.
Çaylar.
<laughs>
Hayır, çok sıcak yanmayayım diye.
Evet, kahve içiyor ya, onu belirtmek istedi. <laughs> Evet, çay içiyor, bu kahve içiyormuş gibi bir şey ya.
Kahve içiyorum, çay içiyorum. Kahve. Ya kahveyi sabah içtik, daha içiyorum. Aa, seninkiler geliyor kanka, akrabalarım geliyor. Bak bak.
Akrabalarımız bakın geçecek şimdi.
Bak geldi. Vallahi geldi.
<laughs> Bunlar benim.
Ne zaman?
Evet, illüstrasyon dersine gireceğiz şimdi. Ay, saçım çok güzel, çok beğendim.
Bir ara buldum.
Burada Emin var, burada Bera var.
Bazıları var Instagram'da bayağı.
İrem var. <laughs> Oyun oynuyorlar şimdi burada. Emin burada. Evet arkadaşlar, ben eve geldim nihayetinde. Ben dersten girince de niye böyle alkışlıyorum bilmiyorum. Dersten çıktığım zaman da falan çekmedim. Çünkü bilmiyorum. Belki de çekmiş de olabilirim, bilmiyorum ama. Neyse, en son Langırt oynadık galiba, aynen. Sonra eve geldim. Şu an saat 5'e 10 geçiyor. Gülsüma'yı alacağım. Birazdan gidip. Daha yeni eve geldim. Tost aldım şeyin. Bu ne denir ya? Ne denir? Konuşamıyorum. Neydi ya? Superfresh. Ha. Superfresh'in tostu var. Pizza tostu gibi bir şey yani. Ondan aldım. Onu şimdi tost makinesine koydum. Oluyor. Onu yiyeceğim. Sonra gideceğim Gülsüm aşı alacağım. Şimdi alacaktım aslında gelirken de bir daha gitmeyeyim diye saat 5 oldu. Daha 6'da çıkıyor çocuk. Öyle arkadaşlar, bugün günüm siz gördüğünüz gibi zaten bugün bayağı yoğun bir gündü yani benim için. Saat çünkü 6.30'da kalktım. 9'da derse girdim. 11'e kadar, 11'den bakın aralıksız demeyeyim ya, ara vardı da 2 dersli olanlarda. İşte 11'den 1'e kadar temel tasarım, 1'den de 4'e kadar illüstrasyon dersi vardı. Öyle yani biraz yoğun geçti. Aslında ben seçtim. Bunun aslında bugün 2 dersim falan vardı. Yok, bir dersim vardı bugün. Ama işte ben bir daha yarın gelmemek için şey yaptım. Gülsüma'yı da hani Gülsüma'yı da bırakacak kimse yok ya, ona bakmak için. Bunu anne gör. Bak gör bunları. Sırf ona bakmak için yarınki derse girmedim. Bugün girdim. Öyle yani. Çok uzattım şu an konuşaraktan. Bu arada tost arkadaşlar hamur gibi ama hamur değil yani. Şunlar zaten çöpten alıp göstereceğim ama şu tost var ya, şu Superfresh'in hazır tostu. Zaten bakın tost makinesine bastırın diyor. 8-10 dakika sonra yiyebilirsiniz diyor. Öyle yani. Ben bunu şey yaptım. Bir keresinde şey yaptım, durun. Ben bunu tost şeyini bir keresinde fırına attım. Hatta Ceren'leydik galiba. Ceren'e gitmiştim. Bunlardan almıştım. Biz mikrodalgaya koyduk. Böyle size nasıl diyeyim biliyor musunuz? Böyle şu cam kadar sert yani. Sap sert yani. Böyle ya da biz bayağı fazla kaldırdık onu mikrodalgada, bilmiyorum ama bayağı sertti. Yenmeyecek kadar çöpe attık.
Ama o zaman ilk defa yiyecektim ve merak ediyordum ama olmadı. Yiyemedim. Ama sonra yedim yani. Eve gelip eve de almıştım. Onu yedim. Güzel. Bence pizzayı mesela kapalı pizza gibi, yani börek pizza gibi yapmışlar. Yani beğendim. Güzel, başarılı bir projeymiş. Evet arkadaşlar, en son ne zaman çektim bilmiyorum ama ben bir uyumuşum. Yani Gülsüma'yı aldım geldim, sonra direkt uyumuşum. Saat 8.30 gibi kalktım aynen. 6'ya 10 gece falan yattım galiba. Sonra 8.30 gibi kalktım. Çünkü sabah şey olmuştu. Erken kalktığım için yorgundum. Şimdi <laughs> veremli gibi. İşte şimdi daha iyiyim. Banyo falan yaptım. Anca kendime geldim. Öyle şeyi aldım. Telefonu karşınıza çıkmak için. Biraz midem ağrıyor açıkçası. Tost büyük ihtimalle <laughs> bana bir yaramadı. Hani tost beğenmedim büyük ihtimal. O yüzden midem ağrıyor. İşte ballı su içiyorum. Ballı su, ılık su. Çok çok iyi geliyor mideme, bilmiyorum. Küçüklükten beri hep bana onu yapıyorlar midem ağrıdığı zaman. İşte o yüzden ben de onu yaptım. İşte içiyorum şimdi. Onun dışında da arkadaşlar bu doodle ödevim var. Onu yapıyorum bir yandan da. Onu bir an önce bitireyim. Valla rahatlayayım yani. Zaten bir daha perşembe günü okulum var. Yarın sizinle makyaj videosu çekeceğiz büyük ihtimal gene. Güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Güzel makyaj fikirleri buldum. Onları yapacağız. Öyle arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitsin artık. Umarım beğenmişsinizdir. Yani elimden geldiğince sizi sıkmamaya, işte kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz vloglarımı. Çünkü uzun olunca sıkılıyorsunuz biliyorum. Çünkü yaptığım bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.